Çekerken bu sefer de kargaşanın olduğu tarafa yöneldim. Baktım e, Filistin bayrağının üstüne basıyorlar. Geçenki eylemlerden de e, tecrübe edindiğimiz için polisin bir tanesi gerçekten kasti basıyor gibiydi yani. Ve o an ben de e, bizde bayrak hassasiyeti millet olarak çok büyüktür. Ailemden de böyle öğrendim. Açıkçası biraz duygulandım da ama ben çekmek için eğildim çünkü diğer herkes başka bir şey çekiyordu. Hani polisin e, öğrencilere vurduğu anı çekiyordu. Ben bu sefer bayrağa basılan yeri çekmeye başladım. O anda da e, diğer polis, başka bir polis de arkadaşının baktı çok üstünde bayrağın ayağını gezdiriyor. Bence o da biraz rahatsız oldu bu durumdan ve bayrağı almak için hamlede bulundu. O hamlede bulununca bu sefer ben de onunla göz göze geldim açıkçası ve gözümde bence bu işi gördü yani. Ve ben elimi de uzattım, o da bayrağı bana verdi. Bu bayrağı da bundan sonra saklamak istiyorum.
Bir daha gösterelim Ahmet bayrağımızı. Şimdi Filistin bayrağını biz burada bırakmadık. Bunu ofisimize götüreceğiz.
Evet.
Almanya temsilciliğimizde muhafaza edeceğiz.
Gerçekten tarifi zor bir duyguydu.